Dört tane uzun, dört tane kısa. Altı tane uzun, altı tane kısa. On tane uzun, on tane kısa. Hadi. Hemen. Eller. Oturacağım baba. Ayak. İki tane uzun, iki tane kısa. Hemen önde çapraz bağla. Ağırlık verdi. Evet, doğru.
Çubuğ.
Ee, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş Spor Kulübü'ne ait sporcular kendi antrenman planlarında buraya böyle bir antrenman planı yapmışlar. Simülasyon cihazı biliyorsunuz Türkiye'de sadece Sivas'ta var. İkincisi yok. Asıl amaçları tabii ki antrenman yapmak. Buraya geldiler. İki gündür birlikte çalışıyoruz. Verimli geçiyor. Bilgi akışı sağlıyoruz. Biz onlara bize bazı bilgiler veriyor. Biz onlara veriyoruz. Ve ortak e, simülatörü kullanıyoruz. Tabii yazsız kullanıyoruz ama aynı zamanda Sivas'ta Türkiye'nin şu anda en modern kayak tesislerinden bir tanesi. Yıldız Dağ Kış Sporları Merkezi olduğu için kışın en aktif olduğu dönemde burası çok tercih edilmiyor. Biz de kullanmıyoruz. Ama kayak mevsimlik spor olduğu için kış aylarında kayak merkezimizdeyiz. Yaz aylarında da antrenman süreçlerini burada geçiriyoruz. Ee, Sivas'ta kayak tarihi boyunca hep ilgi yüksek ama şimdi son yıllarda Sivas'ın bu kadar güzel tesislere sahip olması kayak sporuna olan ilgiyi daha da kat ve kat artırdı. Çok ilgi var. Normal vesaire zamanda vatandaşlar da gelip buradan faydalanabiliyorlar.
Kayseri'den geldik. Burada antrenman için geldik. Türkiye'nin ilk simülasyon merkezinde antrenman yapmak için on üç çocukla birlikte antrenmana geldik. Burada çok iyi. Bugün ikinci günümüz. Çocuklar da alıştı sahamıza. Gayet iyi ilerliyoruz şu an. İnşallah her hafta gelmeye gayret göstereceğiz. Çok verimli oluyor. Yani şu an biz ilk defa geldik ama şu an iki gün antrenman yaptık. Çocuklar çok rahat alıştı ve kış döneminde bizim kısa bir süre olduğu için sezonumuz burada sezon süresini altı ay ya da yedi aya kadar çıkartabiliriz. Kesinlikle çocukların hani dediğim gibi kışın üç ay bir süre olduğu için şu an yaz sezonunda burada daha fazla antrenman yapıyoruz ve çocukların hani kayakla olan bağlantısı daha fazla oluyor. Bu da bize sezon içerisinde daha fazla etki yaratıyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a, Spor A Ş Genel Müdürümüz İbrahim Somtaş Bey'e teşekkür ediyoruz.
Burada yaz ayında olmamıza rağmen simülasyonda kayak yapıyoruz. Hocalarımız yine aynı şekilde bizi çalıştırıyorlar. Daha çok hazırlıklı oluyoruz yarışlara.
Yaklaşık üç yıldır kayak yapıyorum. Ben de yedinci sınıfa geçtim. Burada simülasyon merkezinde yaz aylarda, yaz aylarında kayıyoruz. Bu da bize rakiplerimizin karşısında çok büyük avantaj sağlıyor. Kışın da Yıldız Dağı'nda kayıyoruz. Böylelikle geçen sene yarışlara gittik. Bu sene de gideceğiz.
Ee, yazın kayamadığımız için burada da bize antrenman yaptırıyorlar, yani kış için hazırlık yapıyoruz. Yani halı olduğundan biraz zor oluyor, yani kaymamız zor oluyor, kaygan olmuyor. Ee, kışın e, orada kayarken daha güzel oluyor. Mesela karın üstünde kayarız. Burada halının üstünde kaymak biraz daha zor oluyor. Ayağımız falan karın üstüne yapışıyor. Yani burada antrenman yapıyoruz. Mesela kışın daha iyi kayacağımızı düşünüyorum bu sene.